Herkese merhaba, ben Ceren, kanalıma hoş geldiniz. Bugün <laughs> göstereceğim ürünler bana ait değil. Ben henüz elektronik hiçbir şey almadım. Çünkü zamanın geçmesini istemiyorum. Hani benim daha önümde bir evlilik olmadığımdan dolayı sadece çeyiz yaptığım için hiçbir şekilde elektronik ürün almadım, almayı da düşünmüyorum ta ki son raddeye gelene kadar. Bu ürünler benim kuzenimin ürünleri. Kendisi bir 7-8 ay sonra evlenecek Allah izin verirse. Ondan da onay alarak size de fikir olması açısından onun kendine almış olduğu elektronik ürünleri göstereceğim. Tost makinesidir, ütüdür, süpürgedir falan. Böyle 5-6 tane bir şey, çok fazla değil. Ama konuşulacak çok şey var. Benim de böyle araştırdığım birkaç bir şey var. Kendimden tecrübe ettiğim şeyleri de size söyleyeceğim. Umarım size bir fikir olur. Umarım işinize yarar. İlk olarak küçük bir şeyle başlamak istiyorum. Philips'in %50 kumaşa nüfuz eden buharlı ütüsü. Şöyle üzerindekileri kısaca bir okuyacağım. Elit buharlı ütü diyor. Sıfır yanma riski, sıcaklık ayarı gerektirmezmiş. Akıllı buhar, mükemmel sonuçlar. <laughs> Güçlü buhar üretici, en akıllı ve en güçlü buharlı ütümüz diyor kendisi. Ben hiçbir fikrim yok ütüler hakkında. Hangi marka alınır, nereden alınır, ne alınır, ne bileyim neler daha iyidir falan. Benim hiçbir bilgim yok. O büyük ihtimalle araştırmıştır. Kendine en uygun olanını almıştır diye düşünüyorum. Üzerine şöyle bakayım bir başka böyle belirttiği bir şey var mı? 3000 voltlukmuş. Azur yazıyor. Philips Azur. Şöyle bakıyorum başka size söyleyebileceğim bir şey var mı? Birazdan çünkü tasarımını göstereceğim. Üzerinde başka bir şey yazmıyor. Hemen şöyle açayım. Gerçekten artık yani her şey o kadar çok teknolojik ki uzay makinesi gibi ya. Şuraya bak, bak şimdi. Ay gerçekten çok güzelmiş ama görünüş olarak. Ben bunlara ilk defa bakıyorum, görüyorum bu arada. Şöyle bir haznesi var. Büyük ihtimalle su koymak için. Çok tatlı, minnoş. Eskiden çaydanlıkla koyarlardı. Musluğun altına dayar koyarlardı. Artık bunsuz koyamıyorsunuz. Bir tane şöyle haznesi var. Kendisine gelecek olursak rengi çok güzel bir mavi. Gerçekten çok beğendim. Kablosunu falan hiç açmayacağım. Şöyle bu şekilde. Çok güzelmiş gerçekten. Görüntü olarak çok çok beğendim. Kenarında da gene 3000 voltluk olduğu yazıyor. Bir sürü ayarı var. İnternetten araştırmadım. Şöyle şu şekilde göstereyim. Ama zaten ütüler çok çabuk bozulan, hemen böyle bir senede ömrü biten şeyler değil bence. En az böyle bir 10 sene, 12 sene falan rahat kullanıyorsunuz. Bizim evdeki ütüden biliyorum. Annem yani kendi çeyizindeki ütüyü hala daha kullanabiliyor. Aynı görevi görüyor. Bence biraz da hani ütü kötü diyoruz, işte ütü böyle güzel yapmıyor diyoruz ya. Bence bu biraz insanın ütü yapmasıyla alakalı da olabilir. Ama tabii ki yeni model ütülerin de çok çok güzel artıları var mı? Var, katılıyorum. Ama Bir ütü aldığınız zaman çok uzun bir süre kullanabiliyorsunuz. Marka ile ilgili hangi marka tercih edilir bir bilgim yok ama Philips'in bu konularda çok çok iyi olduğunu biliyorum zaten. Duymuştum. Ben sadece görünüşüne bakıyorum. <laughs> Görünüşü çok güzel. Gerçekten rengini falan çok beğendim. Böyle bu şekilde. Büyük yani bu arada. Küçük bir boyutu da yok. Şöyle elimde tuttuğum zaman gerçekten şu kısmı inanılmaz büyük. Su ayrı bir çıkan bir haznesi var mı yok mu o kadar bilmiyorum. Kutusunda da herhangi bir şey yazmıyor. Fiyatını da bilmiyorum ama internetten bakarım. Eğer bulabilirsem linklerini açıklama kısmına da koyarım. Kendisine de sorarım nereden aldı, nasıl aldı bilmiyorum çünkü hangi mağazadan aldığını. Fiyatını da mutlaka sorarım. Fiyat bilgisini aşağıya yazarım. Eğer kullananınız varsa, memnunsanız açıklama kısmında yazarsanız sevinirim. En azından kendisi de şu anda kullanmadı. Bir fikir sahibi olmuş olabilir. Bence görünüş olarak çok güzel. 10'da 10 yani. Ama tabii işlevi nasıldır? Onunla ilgili bir bilgim yok. Şimdi Grundig markasının çay makinesi. Ben Grundig'i çok duydum ama nerede satılıyordu ya? Hatırlamıyorum ama birçok kişi çok memnun. Ben de çay makinesini bu markadan almayı düşünüyorum. Zaten çok fazla markada da çay makinesi yok galiba. Karaca'da var. Ondan sonra başka Arzum'da var diye biliyorum. Ama Grundig gerçekten çok çok iyiymiş. Yani bunun övgüsünü çok duymuştum. Şöyle hemen bir bakalım özellikleri içerisinde yazıyor mu? Çünkü çok fazla bir fikrim. Ya aslında çay makinesi çay yani bu kadar. Şöyle birkaç tane özelliği yazıyor. Su ısıtıcısı olarak kullanabiliyorsunuz. Çay yapabiliyorsunuz. Ondan sonra taban ünitesi paslanmaz çelikten oluşuyormuş. Kaynadığı zaman ışık yanıyor. Size uyarı veriyor. Şöyle ürünü görünüş olarak bir bakalım. Benim çok hoşuma gidiyor ya çaycılar. Gerçekten çok pratik oluyorlar. Çok çay seven bir insan değilim. Yani bir de kettle görevini de görüyor bir yandan. Hani hem kettle hem de çaycı almak zorunda kalmıyorsunuz. Şöyle bir altlık ünitesi var. Bunu böyle koyabileceğiniz şu şekilde. Bunu hiç çıkartmıyorum. Zaten klasik yani bütün çaycılarda olan bir şey bu. Şöyle görünüş olarak hemen rengi de çok güzelmiş bu arada. Gerçekten çok çok beğendim. Hem su ısıtmak için gri bir rengi var. Hem de çay yapmak için çok pratik. Mesela şey de olabilir. Yani biz evde yapıyoruz. Makarna yapacaksınız. Tencerede suyu ısıtmıyoruz da bunu da ısıtıp boşaltıyoruz falan olabiliyor. Yani sıcak su. Hazırda hep bir sıcak su oluyor. Güzel oluyor. Onun haricinde bir şeyleri yıkamak için de kaynar suya ihtiyacınız varsa. Yemek yaparken bir kere çok pratik oluyor. Sadece çaycı olarak düşünmeyin bence. Çünkü atıyorum ya bir taze fasulye yapıyorsun, kuru fasulye yapıyorsun. Sıcak su eklenmeli yemekler oluyor ya da suyu bitiyor. Yemeğe su ekleyeceksiniz. Hemen bunu da böyle pratik bir şekilde suyu ısıtıp çok rahat bir şekilde ekleyebilirsiniz. O amaçla da bence çok mantıklı buluyorum ben. İçerisinde şöyle her yeri delik delik demliği var. İçi bayağı büyük bu arada. Şu şekilde elimle gösterebilirim. Umarım anlayabilirsiniz.
Gayet güzel bir boyutu var. Üst kısmı bu şekilde. Bunu böyle içerisine koyuyorsunuz. Şöyle. Sonra kapağını kapatıyorsunuz. Bu kapağında da kilit kısımları var. Görüyorsunuzdur. Şöyle bunu yerleştiriyorsunuz. Daha sonra bayağı büyük yani. Gerçi çaycıların birçoğu zaten çok büyük oluyor. Rengine bayıldım. Gri, böyle çok mat bir gri ve gerçekten çok güzel duruyor. Böyle pembe, mor falan ben onları çok beğenmiyorum. Bir de şimdi yeni çıkarttılar. Komple gold. Ayna yansımalı gold. Yani çok ağır geliyor bana. Mutfakta o kadar fazla karışık renk istemiyorum. Siyah, beyaz, gri bu tonlar benim çok hoşuma gidiyor. Kuzenim de gerçekten zevkli bir insandır zaten. Çok güzel olmuş. 1.7 litre. Burada böyle şeyleri var. Şu kısmında su ayarları var. Görüyorsunuzdur zaten. 1.7 litre yazıyor ama komple mi sadece altı mı üstü de dahil mi bilmiyorum. O kadar emin değilim ama zaten boyutu bayağı büyük. Yani bunu misafire falan mesela çay yapacağınız zaman çok rahat kullanırsınız. Günlüğe büyük bile kalabilir diyebilirim. Ama hem kettle hem de çay amaçlı kullanılması çok pratik oluyor. Ben biraz da o yüzden çok mantıklı buluyorum bu ürünleri. Şimdi gelelim çok güzel bir ürüne. Yine aynı şekilde Philips markasına ait kahve makinesi. Bu şekilde. Hemen gösteriyorum. Hemen açacağım. Önce şöyle bir dışını bir kurcalayalım bakalım. Özellikleri falan yazıyor mu? Benim anlayabileceğim şekilde. Yani kaç çeşit kahve yapabilirsin sen? Bana bunu bir açıklar mısın lütfen? Açıklamıyor. Üzerindeki her şey yabancı dil yazıyor. Anlamıyorum. Hemen şöyle içini açayım. Bayağı korunaklı bu arada yani bunların hepsi. İnternetten mi aldı, gidip mağazadan mı aldı? O konuda bir bilgim yok. Öğrenirim ama. Şöyle fişine bağlı bu şekilde. Bayağı büyük bir makine bu arada. Şöyle nazik bir şekilde açmaya çalışıyorum açabildiğim kadar. Görüntü olarak inanılmaz güzel ve çok hoşuma gitti. Çok güzel duruyor harbiden. Şöyle üst kısmında bir bölmesi var. Yani bütün kahveleri bence yapabiliyordur. Sonuçta kahve makinesi. Şöyle üst kısmında haznesi var. Bayağı büyük ve çok çok şık duruyor. Ben çok beğendim. Şöyle altındakini, alt haznesini çıkartabilirsem hemen göstereceğim. Kendisi şöyle bakıyorum bu şekilde. Aynen. Görünüş olarak buraları, yani her yeri komple plastik bu arada. Burası, burası, yani bütün komple iç haznesi de dahil komple plastik. Ama yani bir sıkıntı olacağını ben düşünmüyorum şahsen. Şurada şöyle açma kapama düğmesi var burada. Bir de şöyle saydam, ne derler ki buna? Demlik gibi.
Şöyle. Ay bu da çok güzel gözüküyor. Bu kahvenin böyle yapılışını izlemek de ayrı bir keyif verir bence. Şöyle. Herhalde yani eğer yanlış bilmiyorsam, yanlış biliyorsam da beni düzeltebilirsiniz yorum kısmında ya da sorarım, açıklama kısmına yanlış bir şey söylediysem mutlaka yazarım. Tüm kahveleri bence yapabiliyordur yani. Normal Nescafe olabilir, espresso olabilir. Her tür kahveyi yapabildiğini düşünüyorum. Sonuçta kahve makinesi, yani buradan da anladığım <laughs> kadarıyla çok fazla üzerinde detay vermese de çok kullanışlı bir ürün olduğunu düşünüyorum. İnternetten araştırmadım açıkçası bunları size gösterirken. Çünkü yani neden araştırayım, değil mi? Çok mantıklı bir insanımdır her zaman olduğu gibi. Şöyle bunu da bu şekilde buraya koyuyorsunuz, oturtuyorsunuz. Böyle çok rahat kahvenizi içebilirsiniz. Bu şekilde. Fiyatı ile ilgili bir bilgim yok. Yine dediğim gibi bakarım model numaralarından, modellerini falan her şeyini yazarım. Bulabilirsem linklerini koyarım. Bakabilirsiniz. Birçok sitede zaten vardır yani diye düşünüyorum ben. Trendyol'da falan kesin vardır. Oradan bakar linkini koyabilirim ya da kendi sitesinden koyarım ama büyük ihtimal o bunların hepsini gidip mağazadan almıştır. İnternetten almamıştır diye düşünüyorum. Çünkü elektronik aletler internette biraz sıkıntı yaratabiliyor. Geliyor, bozuk gelebiliyor. Ne bileyim, parçası eksik oluyor. Çok uğraştırıyor. En makulü, en mantıklısı internetten almak diye düşünüyorum ben. Pardon, internet değil ya. Mağazadan gidip almak diye düşünüyorum. Yani şahsen ben öyle yapacağım, Allah izin verirse. Kahve makinemizi de gösterdik. Son 3 ürünümüz kaldı galiba. Evet, 3 ürünüm, son 3 ürünüm kaldı. Arzum'un şöyle çok güzel bir tost makinesi var. Sanırım bunun da rengi gri. Hani birçok şeyini gri almış zaten. Anladığım kadarıyla takım olması açısından. 4 adet tost kapasitesi varmış. 180 açılabilir üst gövde. Isıya dayanıklı tutma sapları, kilitlemeli tost makinelerindenmiş. Ben onun öylelerini çok seviyorum. Bir de şey de güzel oluyor. Kilitlediğin zaman tostu çok daha iyi basıyor. Bazı makineler mesela bizim evdeki makinede kilitleme yok. Normal böyle kapatıyorsunuz, elinizle tutuyorsunuz. Bazen böyle üstten baskı yapmak falan gerekebiliyor. Çünkü ne kadar ısı olursa olsun tam iyi yapıştırmayabiliyor. Ben böyle bazen gerçekten kağıt gibi olan tostları çok çok beğeniyorum. 1800 volt gücündeymiş. Şöyle makineyi, hemen tost makinemizi göstereceğim size. Ay bunu böyle çıkarması ayrı bir dert. Bir de tam aynı şekilde yerleştirmesi çok çok ayrı bir dert yani. Boyut olarak çok minnak duruyor. Gerçekten küçük bir boyutu var ve mutfakta çok fazla yer kaplamayacaktır da zaten. Çok pratik olacağını düşünüyorum şahsen. Şöyle siyahmış. Şu kısımları, bu tutma kısımları gri. Böyle çok güzel kaldırılıp kalkıp inebiliyor. Şu kısımlarında buraları çıkıyor zaten, birçok tost makinesinde çıkıyor yıkanılabilir olsun diye. Şurada da şöyle ayarları var. Isı ayarı. Buradan yapabiliyorsunuz. 3 yıl garantili yazıyor üzerinde.
Yani çok da söylenecek bir şey yok zaten. Klasik bir tost makinesi. Görünüşünü ben çok beğendim. Gri ve siyahtan oluşuyor. Çok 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 hoş yani. Benim hoşuma gitti. Tam benlik bir tost makinesi. Boyutu da güzel yani. Çok büyük olmaması da güzel bir şey. Çünkü gerçekten aşırı yer kapladığı zaman insan böyle cinnetler geçirebiliyor. Bir de küçük bir mutfağınız varsa ki ilk evleneceğiniz zaman küçük bir eve taşınabiliyorsunuz. Hani iki kişi olduğunuz için. Çok çok büyük saray gibi bir mutfağınız yoksa büyük tost makineleri biraz sıkıntı yaratabiliyor ama küçük olanlar hem çok minnoş hem çok tatlı hem de pratik oluyor. Arzum'un şöyle bir blender seti. Aynen. Şöyle şu şekilde. 5 fonksiyon bir aradaymış. 1,5 litre kapasiteli işlem haznesi. Turbo fonksiyonu var. 900 mililitrelik kapasiteli ölçü kabı, paslanmaz çelik ve bıçak, paslanmaz çelik rende, çırpıcı, dilimleme bıçağı hepsi içerisindeymiş. 1000 voltluk gücünde. Şöyle yine bunun bütün ürünlerini göstermemekle beraber küçük bir kısmını size göstereceğim. Alt haznesi klasik. Şöyle çok açmak istemiyorum çünkü çok korunaklı korunduğu için hani bunların hepsini tek tek açıp sonra bir daha aynı şekilde koyamayabilirim. O yüzden böyle üstten göstereceğim. Şöyle klasik her setin içerisinde olan alt haznesi var. İçerisinde iki bıçaklı rendesi var. Oradan tam gözükmüyor da olabilir. Şöyle göstereyim. Bir tane şöyle çırpıcısı var. Klasik yine bütün setlerde olan. Şöyle bir de dik bir şekilde hani bu şekilde de çırpmak isterseniz ayrı hazne, bu haznesi, bu da aynı alt bir haznesi. Bu asıl ana parçamız. Bir de şöyle iki tane ikili çırpıcıdan var. Yani toplamda 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6 parçalı gayet iş görür bir ürün diye düşünüyorum ben. Şöyle hepsini tek tek yerlerine koyayım tekrar. Yani söylenecek çok da bir şey yok aslında. Yani çorbanızı bile çırpabilirsiniz. Her şeyinizi yapabilirsiniz. Gerçekten çok hayat kurtarıcı oluyor bu tarz ürünler. Evinizde mutlaka bulunmalı. Son bir ürün kaldı. Bu. Şimdi öncelikle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bizim evimizde benim annemin kullandığı İhlas markasına ait büyük böyle 10-15 parçalı bir süpürge var.
Annem çok memnun. Gerçekten o kadar güzel bir süpürge ki, yani harbiden güzel. Özellikle astım hastasıysanız, ki benim annem astım hastası, çok pratik olabiliyor, hayat kurtarıcı olabiliyor. Lakin şöyle bir durum var. Ben onu kullanamıyorum. Çünkü eşek ölüsü gibi ağır. İnanılmaz derecede bir ağırlığı var. Gerçekten kullanamıyorsunuz. Kollarım ağrıyor. Yani bir odayı süpürdüğüm zaman 2 saat kol ağrısı çekiyorum. Böyle bir şey olamaz. O yüzden ben çok tavsiye etmiyorum. Güzel mi? Güzel. Ben kullanırım der misiniz? Kullanırım derseniz kullanabilirsiniz. Hani halı da yıkıyor, koltukları da yıkıyor aynı zamanda. Vakumlu aleti var. Çekiyor bütün tozu, kiri. Her şey yapabilirsiniz. Yani perdedeki tozu, perdeyi böyle süpürmek için bile ayrı bir başlığı var. 5,5 bin liraya, 5,5-6 bin liraya almıştı. Şu anda fiyatı 8-9 bin lira ve üzeri diyebiliyorum. O alalı 3,5-4 sene falan oluyor. Hiçbir sıkıntı da çıkartmadı. Benim kuzenim Dyson markasının yeni, daha çıkalı 1-2 ay bile olmadı yani. Yeni bir süpürgesini aldı. Bunu açmayacağım. Sadece size göstereceğim buradan. Çünkü içinde bir sürü parça var. İnanılmaz derecede ağır bir ürün zaten. Ben bunu açarsam hayatta bir daha toparlayamam ki kendisi de açmadı diye biliyorum. Şöyle, ay umarım gözükür ya. Gözüküyor mu bir dakika? Şöyle göstereyim. Ne gösterdim acaba ben şu an? Ne gösterdim? Hiçbir şey göstermedim. Ha, <laughs> makineyi göstermişim. Çok fazla pratik bir ürün. 3000 liraya aldı. Aha şurada şeyleri var. Başlıkları falan var. Şunu şöyle göstereyim. Böyle bu şekilde. Çok çok pratik bir ürün. Boyutu çok fazla büyük değil. Bir sürü parçası var. Yine bunun da su haznesi, bizimki su hazneli evdeki. Bu da su hazneli diyebiliyorum. Çok güçlü bir şekilde çekim yapabiliyorsunuz. Dyson'ın zaten birçok ürünü çok çok güzel. Ben mesela şahsen şu an alacak olsam ben de Dyson tercih ederim. Çünkü benim kendi evimdeki hani alete rakip olabilecek gerçekten çok çok güzel bir marka ve çok güzel bir ürün. Fiyatı 3000 lira. Zaten çıkar çıkmaz aldım demişti bana. Son modeliymiş bu. Benim çok bilgim yoktu. Aklınızda bulunsun. Fotoğrafını falan ya da linkini aşağıya mutlaka bırakırım. Trendyol'da da satılıyor. Kendi sitesinde de satılıyor. Çok rahat bir şekilde ulaşabileceğiniz bir ürün. Alın, ne alayım derseniz benim tavsiyem bunu almanız. Ben çok beğendim çünkü. Tabii ki başka bir sürü markanın da süpürgesi var ama aralarında bence şu an en iyi olan bu diye düşünüyorum ben kendi fikrimce. Yine kullanan varsa, belli bir yorumunuz varsa, yani bir tecrübeniz varsa mutlaka açıklama kısmına da belirtin. Biz de okuyalım, görelim. Gerçekten çok yoruldum. Böyle elektronik aletler <laughs> o kadar ağır, o kadar büyükler ki ve çok böyle ıncığı cinciği falan var. Şu video beni çok yordu diyebilirim. Ama beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım size bir fikir olmuştur. Böyle. <laughs> Sizi seviyorum. Çok çok öpüyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.